Şu Kumlukoz köyünde Aydemir bankadan faizi çekti. Hafiz Dada'nın aldığı on tane kekti. Şemso'nun boz ineği ürktü şu Kumlukoz köyünde. Sıddık Hoca sığmaz kaleme, okutması derman oldu yareme, ismi yayıldı aleme şu Kumlukoz köyünde. Nevzat kesti ekinin başını, vurdu patlattı Nevzat'ın kaşını, Zennura ablay döktü gözyaşını şu Kumlukoz köyünde. Önder Eriş'e teşekkür ediyoruz. Gel de gülme gumenin haline. Devlet tarlaları böldü de kara. Kimi zengin oldu, kimi fukara. Canım yandı heyroya verdiğim çıkaraya. Gel de gülme gumenin haline. Kösegil'in üçlüğüdür sarıya. Hayrettin'in sözü geçmez karıya. Bu sene dünya güzeli Şanı Maria. Gel de gülme gumenin haline. Feyyaz cigara olmuş tüter dumanı. Hıdır Mehmet'in bitmez yalan dolanı. Şeno bacı ters ekiyor soğana. Gel de gülme gumenin haline. Mevlüt emi ısınmadığı için evi yaktı. Ergün şarkıcı oldu, kaseti çıktı. Selot aday değirmanda holuğa aktı. Gel de gülme gumenin haline. Tuncay Ustaba'ya teşekkür ediyoruz. Eskisi gibi ne düğün ne var ne de toy. Metin muhtese portakal soy. Aysel sen gene sütü emdir suyu koy. Sultana görücü geldi. seksen kilo bir doksan boy. Şöyle bir uzanayım dedim maziye. Taksiye Mehmet binerdi, kamyona Şaziye. Zinnet dağır, bağırdı mı Müşo döner kuzuya. Gel de gume gülmenin haline. Ocak ayında bacadan kar dökeni özledim. Şubat ayında geven sökeni özledim. Mart ayında arba ekeni özledim. Aslında ben gumemi özledim. Yaz ayında bulul çekeni özledim. Allah için yaş dökeni özledim. Camide tesbih çekeni özledim. Açıkçası ben gumemi özledim. Kış ayında akpın dökeni özledim. Güz ayında kerme dökeni özledim. Gurbeti doyunca bel bükeni özledim. Açıkçası ben köyümü özledim. Turan Koç. Özledim, göresim geldi. İnce ince bellerini, tezek kokan ellerini, kırmızı tepe göllerini özledim, göresim geldi. Tıkaluğu Dodopalayı, kayınlığı Altınkalayı, Kilisaluğu Cariya'yı özledim, göresim geldi. Fındıklıkla Bolu Avuru, Çingeneyle Ketipleri, Saravlayla Ayaz Gölü özlesim, özledim, göresim geldi. Somahayla ince tarla, çayır ile kordevle, hele bir, hele bir de güzel yayla özledim, göresim geldi.
Tarlasıyla, toprağıyla, camisiyle, okuluyla, dostlarıyla, arkadaşıyla özledim köyümü, göresim geldi. Turan Koç Bey'e teşekkür ediyoruz.